Merhaba arkadaşlar, bugün yine devam ediyoruz Zorlu Mod serimize. Bugün yeni bir başlangıç yaptım. Yani şey olarak en son ne yapıyorduk biz? En son bunları koymuştuk. Bunlar oluyordu. Bunlar oluyordu. Ben bir şey daha yapmayı düşündüm. Böyle eşek gibi beklememek için. Ama olmayacak büyük ihtimalle. Çünkü bir tane fazlalık var. Şöyle şunları şöyle alayım da ben. Gideyim şuradan bir tane daha kazayım da geleyim. Bayağı hızlı olayım. Bayağı hızlıyım. Çok hızlı oldum. Söylenemez. FPS düşüyor. Onunla ilgili hala bir çözüm bulamadım ben. Bir çözüm bulsam da koysam ya. Arkadaş ya. Wireless Edge diye bir program varmış. Onu denedim. İyi olur diye. Beter oldu. İçine etti. En azından bu modda yapmadım ben onu. Modda yapsaydım zaten bittim ben. Mod patates olurdu. Yani bu böyle oluyorsa bir de ben şey koymayı düşünüyordum yani. Şunda da şöyle camları şey yapsın acaba bunlar. İki tane koysam yeter bunlar camlara ya. Hatta üç tane koyayım da. Kesin olsun. Bunlar oluyor zaten. Onda da sesi kaydetmiyor. Ses uyuz oldu. Lan buna basıyorum buna. Bunda toprak var. Yani şu tohumları koyayım ben. Ne yapsam ki ya, böyle mal mal kaldım işte. İşte arada bir böyle mal mal kalmak çok uyuz oluyor ya. Ben şöyle bir tane daha şöyle alayım. Heh. Gel sen şöyle. Heh. 5 tane toprak yeter bana ya. Şu 13 tanesini alayım ben. Çıkayım tekrar ben şuraya. Peki yemek yiyeyim de ben öyle bir çıkayım. Şunu alayım ben, şunu yiyeyim. Bayağı var. 12 tane. Ye ye ye. Ya FPS kasınca hayır, videoda bayağı problem çıkartıyor. Ben zaten bu tarafta yol varmış. Şunu kırayım da ben. Balta var, elimle kırıyorum ya. Neyse şöyle şöyle. Ah. Sonra şunu koymasam ne olurdu? Neyse ne. Şöyle alayım. Üst katı artık manzaralı iki camlı yapacağım. Altta bir kat cam. Üst katta iki kat cam olacak. Öyle bir şey düşündüm. Lan başlayacağım abi şimdi. Şey. Yani öyle bir şey düşündüm de ben neredeydi? Ben burayı mı kırmıştım lan yoksa? Bence burayı kırmıştım. Burayı kırmıştım ben. Evet. Ne kadar zekiyim ya. Hafızam acayip iyi benim ya. En son ne yediğimi hatırlamıyorum ben. Şunları alayım ben tekrar. Şurada camları da alayım. Şöyle bir şey yapacağım. Hatta dur dur bir dakika. Dur bir dakika. Şöyle.
4 tane geliyor değil mi? Tamam hacı. 4 tane şöyle koyacağım artık, yeter. Çık git çık git. Öyle bayağı uzun oluyor ya. Şöyle koydum. Bakayım olacak mı ki, ben yanlış yere koydum bence. Şunu al, evin yerine koysak. Şunu yerine koy. Çakılın yerine koy işte. Yine şöyle koy. Merdiveni. Tamam hacı. Bakalım olacak mı ki, cam da kapandı. Aman boş ver camı ya. Onunla mı uğraşacağım, tamam. Lan yanlış koydum. Arkadaş yanlış koydum ya. Ah, aldım onu. Ah, şunu koy. Şunu kırayım ben. Şu ikisini kırayım hatta. Çünkü yukarı çıkmam lazım. Şöyle. Bayağı rahat oldu. Hatta şöyle zıplarım koyarım. Geçtim işte öyle. Bayağı güzel oldu. Hatta oraya tuzak kapısı nasıl yapılıyor ya? Tuzak kapısının nasıl yapıldığını bir öğrenirsem. Oraya tuzak kapısı lazım çünkü. Acaba tuzak kapısı nasıl yapılıyor? Şöyle mi lan? Bence böyledir dayı. Tuzak kapısı işte olur bak. Ne kadar zekiyim ya Allah'ım ya. Ya beyin fışkırıyor benden var ya. Beyin fışkırıyor da bana kalmıyor işte. Fışkırmasa bana kalsa iyi olacak da. Şöyle çıkarım. Gereken de şöyle kapatırsam. Zombi mombi nah girer buradan. Örümcek de giremez. Tamam. Güzel oldu orası. Şimdi geceleri yatar. Arkadaş bu da beni uyuz ediyor ha. Yalnız şuranın şey bir tane daha koymak lazım oldu. Hatta şunu al, şunu koy ya. Niye öyle uyuz ediyorsun ki kendini? Bence bu buna yeter ya. Yeter mi? Yeter mi? Yeter mi? Yeter mi? Yetti. Yetti la, yetti la. Nasıl? Ucu ucuna yetti. Dur şuradan şu kadarını alayım. Şuraya koyayım. Şunu al. Şöyle koy. Tamam. 15 tane o nasıl yetsin? 3 tane de et, 3 tane anca yeter ya. Aynen aynen. Onu tamam hacı. Gece oldu, daha uyuyayım artık. Uyuyabiliyor musun? Hah, uyuyayım. Artık uyuyamıyorum bile neredeyse yani. Uyumama bile izin vermiyor. Yani gündüz var bayağı kısa. Olmasa güzel olacaktı işte. Bayağı kısa. Oyun kasıyor. Gündüz kısa. Lan ne şey şanssız insanım ha. Neyse şunlar doluyor. Öyle iyi ya. Bayağı iyi. 13 onlar oluyor. Şu da oluyor. Tamam hacı. Camlar üstte müstte. Tamam hacı. Şunları açayım. Bakayım çatıda örümcek mi örümcek yok değil mi? Geçen normal Minecraft oynuyordum. Abi örümcek çıktı. Ana avrat sövdüm.
Bu sene değil, ondan önceki sene işte 2014'te. Sanki çok fazla bir şey değişmiş de. Şimdi diyorum ama neyse ne işte. Bayağı kötü olmuştu. Ana avrat soyunu sopunu dedim. Yani nasıl küfür ettiğimi ben bile hatırlamıyorum yani. O derece pis küfür ettim. Ha doğru doğru. Ya gitti bir tane cam daha işte. Arkadaş beyinsizlik bu kadar. Beyinsiz olursan camın gider işte. Hayatım bana bir ders. Böyle aşağı düşemiyor. Aa düşüyormuş. Tuzak kapılarını iyi yaptım ya. Heh, onlar olsun. Bunlar burada olsun da bence taş fazla gelecek gibi gözüküyor. Bence taş bayağı fazla gelecekmiş gibi gözüküyor. Ben şunları geri alayım. Gel gel. Sen gel. Sen de gel. 36 taş bayağı fazla gelecek. Bayağı fazla gelecek. Acayip fazla gelecek. Ama yapacak bir şey yok artık yani. Yaptık o kadar. Dur. Lan aşağı insene. Odoş. Ne olur odoş bir şey ya. Ha, bunları almış mı? 14 tane. Bunu da onun gibi 4 kat olacak işte yani o da. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam. Şunu da şöyle. Yatağı da buraya koymayı düşünüyorum. Daha güzel olur. Yani yatak üst katta falan. Üst kattan önce manzara izleyeceğim, sonra yatacağım. Madem piçliğine. Yani ipneliğine öyle yapacağım. Kapıyı kapat. Şu tuzak kapılarını kapatak da içeri Spider-Man falan girmesin. Benim şeyim yok değil mi ya? Ben bir ara şey yapayım hacı. Kürek yapayım da. Şunları alayım da oyun kasma kasma. Allah rızası için kasma ya. Yürüyoruz ona bile kasıyorsun ya. Allah rızası için böyle yapma ya. Yaptın ipnelik ya. Harbiden diyorum yaptın ipnelik ya. Oyun çok büyük ipnelik yapıyor ha. Yani senin yaptığını ne bileyim işte. Birisi yapmaz işte senin yaptığını. Bayağı ipnelik yapıyorsun sen şu anda. Yani senin yaptığını başka birisi yap. Lan su mu girdi içeri? Haydi. Ben bir tanesini fazladan indirmişim. Oraya bir tane tahta koysam ne koysam. Hacı ben buradan nasıl çıkacağım? Haydi. Hadi geçmiş olsun bana. Şunun önünü kapatmak lazım da. Önce şuraya bir çıkayım ben. Topraklar nerede? Toprakları elime alayım. De oyun sudayken daha da kasıyor.
Hı. Daha da girmesin. Şu aradan da mı giriyorsun sen? Daha nereden giriyorsun sen daha? Ha, buradan giriyormuş. Tamam, şuraları kırayım. Alayım tekrar. Tamam, şunu tekrar alayım ben şuraları. Hah. Vallahi iyi. İyi, yine sıyırdık ha. Bayağı kötü oluyordu sonumuz. Hah, şunu kırabilirim. Aynen. Aynen, şunu da alayım ben. Hatta şunu da alayım ben. Yani bayağı cam lazım çünkü. Öyle bir bayağı cam lazım. Şu kırık taşlardan çıkarım. Ya da kırık taşlarla çıkılmaz lan. Ayıp. Diye bir şey var. Şunu al. Da şunu da al. Ben topraklarla çıkarım oraya. Görgüsüzlüğün lüzumu yok. Topraklarla çık işte. 28 tane olmuş. 14 14 koyarım ben öyle. 2 tane de kömür koyuyorum üstüne. Tamam. 2 tane kömür koyayım. Bir de şunun 14 tanesini koyayım. 2 tane kömür koyayım. Şunun 14 tanesini koyayım. Heh. 28 tane cam yeter ya. Yetmez mi? Yetmez. Bence de yetmez. Şurası için bayağı harcamıştım yani cam. Şunun için 28'den fazla harcadım. Ya oyun çok kasıyorsun ya. Cık. Yemin ediyorum var ya, şu kasmayı bir telafi etsem daha güzel olacak da. Şuraya bekleyince adam gibi FPS normale dönüyor. Bir koşunca anında içine ediyor. Bunu ne yapacağım ben ya? Harbiden teknik aksaklık olsa bir şey yaparız, düzelir hemen 2 dakikada. Acaba nasıl yapacağız biz bunu ya? Ben hala nasıl yapacağımı düşünüyorum. Ah, şu karşıdaki kumları alayım ben. Dur. Abi suda gitmek de baya kötü ya. Ha, ben 2 tane yararlı bilgi gösterecektim onları diğer videoda ama göstermeyeceğim ya. O seriyi de bitirdim. Bir gözüküyor. Hafiften. Yani artık daha şey kalmadı yani o serinin de. Bilen biliyor zaten. De map yüklenmedi. Arkadaş başlayacağım ha ben böyle şey. Kasıyorum bari adabınla kas. Ne kadar yavşak ya bu. Allah. Kasıyorsun bari adabınla kas. Yanlış mıyım? Tabii ki de yanlışım. Böyle şey mi olur? Adabınla kasmam mı olur? Manyak manyak konuşuyorum ben de. Adapla kasmam mı olur lan? Kasma adapsızlıktır zaten. Adap ne demek? Ben onu bile bilmiyorum şu anda.
Hı. Kasma kasma, Allah rızası için kasma ya. Kasma kasma. Ogarayın. Lan için çık. Ne oluyor oğlum? Yine mi akşam oluyor lan? Güneş nereden batıyor Allah aşkına ya? Bana söylesenize güneş nereden batıyor? O tarafın bin türlü belasını versin. Bu nasıl bir güneştir ya? Lan anında batar mı lan? Hah bak koşunca nasıl kasıyor. Allah aşkına böyle kasılır mı ya? Hay ben böyle işin. Hah. Lan şunları da koysana. Şöyle bir tanesini koyayım şöyle. Şunu da bir tanesini koyayım. Hah. Bayağı cam olacak ya. O kadar cam yaptık yani. Rahat bir 30 tane falan olur. 15 ondan 15 ondan bayağı 30 tane falan olacak, çıkacak. Heh. Ben de hazır şun boşken şunları halledeyim. Fazla mal göz çıkartmaz yani. Yani şöyle çıkayım. Şuraya 1. Dur şöyle üstüne çıkayım. 2 3 4 mü oldu? 1 2 2 3, bir de aşağıda 4 tane. Yani şöyle bir tane daha şey koyacağız. Evet, tamam tamam. Şöyle de koyayım. Birleştiniz mi siz? Tamam. Şimdi alttan 3 tane çıkartacaksın işte yani. Basit bir işlem ya. Şöyle 1, 2, 3. Tamam bitti. Şunu da şöyle 3 tane koyayım. Bu arada o camlar da olması çok güzel ya. 3 oldu mu? Aynen oldu. Hı. Lan bir tane haydi. Yine yetmedi ya. Arkadaş yine yetmedi ya. Nasıl yetmedi anlamıyorum ki ben. Daha kaç tane taş istiyorsun sen ya? Dayı sen daha kaç tane taş istiyorsun ya? Taş üstünde taş bırakmadın lan sen. Ne yavşaklıktır ya. 46 tane camımız oldu. En azından camlar bitecek. Ama ben bu bölümde 3 katı bitiririm arkadaşım. Uçarı kaçarı yok. Ben bu bölümde 3 katı bitiririm. Düzensiz düzensiz koyuyorum da. Aa güneş de bu taraftan batıyormuş galiba. Bak işte ya yine lag oluştu. Bak. O taraf full laglı. Sonradan geldi.
Hı. Camın bir köşesi bitti. Bir köşedeki cam bitti. Tabi bu camlar da yetmeyebilir ha. Arkadaş fazla mal göz çıkartma dedik. Yine az mal çıktı ya. Aa! Üf, camları yanlış yere koymak var ya, çok uyuz ediyor insanı ya. Hah. Üst katın şöyle iki köşesi bitti. 10 tane bir köşeyi daha bitirsek. Ya ay başlayacağım lagına senin ya. Lagı yüzünden bir tane daha gitti. Tamam, şu köşe kaldı yani, yapacak bir şey yok. Tuzak kapılarını kapatayım. Sonra da yatayım. Yatayım yatmasına da. 4 tane kum varmış lan. Şunlarla arayayım ben. 2 tane koydum. Şunda da 2 tane koyayım. Tamam. Uyusana. Ulan uyusana. Uyumak için yatağın üstüne çıkartıyor beni ya. Cık. Arkadaş bu nasıl bir şeydir ya. Hah. Çıktık tamam. Bunlar yetmez mi ya? Yeter ya. Yetmez mi? Yeter yeter. Yetmez yetmez. Yeter yeter ya. Yeter ya abi yeter ya. Neyi yetmiyor ya? Hadi buna gerek yok, bu biter de. Buna bir tane daha lazım. Aa müzik. Yapma müzik. Yapma müzik. Yapma, patates olacak sesim şimdi. Böyle bayağı azınca böyle müzik. Sesim de size çok kısık geliyor. O da öyle bir uyuzu var işte Minecraft'ın. Ya! Ay ebene kayayım senin ya. Ebene kayayım ya. Üf, lanet olsun, nasıl bir şeysin sen ya. 6 tane değil, tam 7 tane yetiyormuş ha. 3. Aa yetti lan. Hatta bir tane fazla geldi. Dur onu kırayım da şöyle. Piçliğine. Bakayım taş var mıydı orada ya? Kaldım taş. Hiç kalmamış. Gram kalmamış. Gram. Küçücük bir şey mi kalmamış? Lan niye çıkıyorsun? Ama benim de kafam iyi ya. Şunu maden kazmaya gidelim de. Meşale yapak. Varmış 3 tane de. Biz bir tane daha yapak ya. Şöyle bir tane daha yapak biz. Şundan çık sen şuradan. Hı. Bir tane daha yapak. Şöyle koyak. Bunda. Ya şimdi Allah kerim, şimdi nasıl kasacak FPS? Allah kerim ya. Ana hiç kasmadı daha. Bak kasacak, kesin kasacak. Bak hafiften düşüyor. Düşüyor çıkıyor, düşüyor çıkıyor. Düşmedi. Çıkıyor şu anda. Düşmüş gibi oldu. Aa düşmedi lan. Şunu da kırmam lazım.
Hı. Tamamdır. Şöyle, bayağı size karanlık gelebilir. Çünkü ben videoları genellikle izlediğimde karanlık oluyor. Bana da karanlık geliyor. O niye öyle? Ona bir hal çaresini bulsunlar. Karanlık geliyor insanlara. İnsanlar oraları izlemek istemiyor. Sonra vay efendim Minecraft videoları niye bu kadar az izleniyor diyeceğim de bayağı izleniyor. O yüzden laf da edemiyorum. Ha, şöyle koysana. Ha. Ha, şöyle de şunu da koy. Kaç tane taş oldu? 24 tane mi oldu? 24 tane yeter ya. Yetmez mi? Yetmez lan, yetmez. Bunun çatısı da var. Yine bak kasıyor, yine kasıyor bak. Özellikle eşya değiştirirken neden bu kadar kastığını ben bile çözemedim. Bakın şöyle. Şunu da şöyle alayım da. Hatta şuraya meşale koyayım. Video yine uzadı değil mi? Bayağı uzadı yine. Abi gereğinden fazla uzuyor videolar ya. Aa, kömür buldum. Oo, kömür buldum, çok güzel. Kır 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 kır. Kır. Oh ne güzel işte ya. Al şöyle kömürleri, ne güzel işte ya. Hadi ben de tam şöyle yanlara manlara açılacaktım. Bakayım yana doğru şu anda kaçtayız. Bakayım nerede yazıyor lan? Eksi nerede yazıyor? Nerede yazıyor? Yazmıyor. Yerde yazmıyor. Niye yazmıyor? Allah Allah. 18 mi? Yok, o FPS ile ilgili. Neredeyiz biz bilmiyorum. Şunları şöyle alayım ben. Bayağı güzel alınıyor. Oh. Ne güzel ne güzel. Ah. Da kazma gitti. Arkadaş ya, taş kazmak için geldik. Kömür buluyoruz ya. Daha doğrusu demir için geldik, taş kazdık. Taş için geldik, kömür buluyoruz. Kömür için gelsek diamond. Oh, redstone. Ve ana! Demir şeyimiz yok yala bizim. Oğlum redstone bulduk yala. Redstone bulduk, alamıyoruz ha. Hacı demir bul. Demir yanlara manlara bir şeylere açıl, demir bul. Bulacağım ben o demiri. Demir bul. Bul Allah rızası için bul demiri ya. Bir tane demir bul ya. Bir tane demir bul Allah rızası için ya. Şunu şöyle alayım da yana koyayım. Da şu redstone'un etrafında var mıdır ki lan? Demir demir memir. Var mıdır? Şöyle bakayım. Damar falan da çıkabilir çünkü. Oo, damarmış da ha. Lan yuh, kaçıncı Oh, biz kaça geldik lan? Oğlum biz kaça geldik? Bir dakika. Kaçtayız şu anda bakamıyorum ama. 6 mı lan acaba burası? 5 mi 8 mi ne lan burası? Oğlum biz neredeyiz lan? Bir dakika, hangisi düşüyorsa ben ona bakacağım. Dur. Şu anda 3 2 diyor. O düşmedi. Oğlum biz şu anda kaçtayız lan?
Bu 5 düşüyor. 5 düşüyor. 6 çıkmıyor. O da değilmiş. Bir dakika, bir dakika. Nereden bakıyoruz biz ya? Kaçıncı katta olduğumuza? Yalnız oğlum dünyanın sonuna geldik lan. Ana! Dünyanın sonuna, welcome to world is end. Aynen, İngilizce bile konuştum yani. Hiç konuşmadım dili konuştum ben. Oğlum buralardan diamond bile çıkıyor. Oo, redstone çıkıyor da çıkıyor, çıkıyor da çıkıyor. Oğlum buralardan şimdi şey çıkmasın lan. Neydi onun adı? Aa, demir buldum. Oh be, buldum lan seni demir. Ama şey de bitti, o da bitti, o da bitti. Neyse çıkayım ben yukarı. Da neyle çıkacağım? Arkadaş hiçbir şey de yok yanımda var ya. Elimle taş kıracağım, yemin ediyorum var ya, elimle taş kırıyorum ya şu anda. Acayip utanıyorum şu anda kendimden. Ben şunu kıracağım. Yok yok, şunu kırayım. Böyle çıkayım yukarı. Hadi bir kırılmadın ya. Abi redstone bulduk, yemin ediyorum redstone bulduk, alamıyoruz ya. Böyle bir şey var mı ya? Madenin de arzına geçtik ha. Şöyle bayağı git. Oğlum kaçlara geldik la biz? Bir dakika, şöyle çıktım mı neye artıyor acaba? 8 blok, 12 blok. Bu mu lan acaba? Yok, değilmiş. O da değil. Acı nereden bakılıyor ya? Ben ona bir bakmam lazım. 11, 21, 18. Bu da değil. Dayı ne ya? Onu benim bir yerden bulmam lazım. Daha o ses neydi lan? Demir buldum yalnız. Acayip güzel ya. Demir buldum oğlum. Demir lan. Demir lan. Oğlum hayatımda bulamadığım şeylerden birisi lan demir. Ha, şöyle 4 tane koy. Hatta 5 tane. Yarısını da al şöyle. Şu oldu. Şunu üstüne koy. 3 tane şöyle al. Hah. Demirimiz bile oldu ya. Demirimiz bile oldu. Da. Kapatak şunu. Abi şu üst katı bitireyim. Öyle kapatmak istiyorum videoyu da. Şimdi bitireceğim büyük ihtimalle. Yani çok büyük ihtimalle bitireceğim. Camlar bitti ama orası da bitmesi lazım. Abi tamamen bitirmeden kapatmak istemiyorum ben orayı. Yani üst kat hiç meşale koymayacağım üst katı büyük ihtimalle. Yani koyamayacağım daha doğrusu. Ya da koyarım lan ben. Bir kat daha yukarı çıkacağım dayı. Dayı bir kat daha yukarı çıkacağım. Şurayı şöyle yapayım. Ay bir tane daha ya.
Oo, düşüyordum az daha. Paket oluyordum az daha. Şurayı da bir tane daha koymam lazım. Da kazma yapmamışım ben. Ben kazma yapayım. Aşağı inmeyeceğim. İnmeyeceğim aşağı inmeyeceğim. Bu bölümde inmeyeceğim daha doğrusu. Diğer bölümün dışında mı yapsam acaba ya? Bölümün dışında da yapabilirim de. Arkadaş bir tane taş gelsin ya. Bir tane alsam lan al. Ya vay yapacağın işe tüküreyim ya. Ben şöyle 3 tane aldım. Tamam yeter bana. Şöyle 2 tane. Lan çubuk gelsene ya. Çubuk da gelmiyor elime. Heh. Bak yine yanlış koydum. Hay. Hay ne musibettir la. Heh, biletini kestik ilk uçaktan. Bunun şimdi mikrofon yine düşecek ha. Ben yine şarkı söylemeye başladım. Mikrofon yine patates olacak. Biletini kestik ilk uçaktan. Dananın, dananın. Sesim size kısık geldi. Şarkı söylerken kesin. Çünkü kısık sesle konuştum. Ben bile kısık sesle konuştum. 12 tane taş tamam. Şundan da kaç tane taş geldi şundan. Şundan da 12 tane gelmiş. 24 taş tamam iyi. Şunları koyayım ben yukarı. Bir kat yukarı. Sonra da videoyu yukarıda değil aşağıda bitireceğim. Biletini kestik uçaktan. Plajlara uçaktan. Şunun üstüne koyayım. Ah, şöyle çıkarım ben. Tamam hacı. Şunu da şöyle aldım. Önce şurayı ben bitireyim. Akşam olunca bitireceğim büyük ihtimalle videoyu. Öyle olacak büyük ihtimalle. Çok büyük bir ihtimalle. Ama şu evin şeyini bitirmek istiyorum ben ya. Harbiden çok istiyorum ama bu videoda olmayacak. Anlaşıldı. Ben şunu kırayım. Kırayım şunları. Tuzak kapısını da kapatayım. Sonra içeri gideyim. Sonra yatmadan da videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, videoyu da burada bitireceğim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.